Türkçe rap piyasasında her yıl mükemmel şarkılar çıkabiliyor. Peki bu yıl dinlemeniz gereken parçaları derlesek nasıl olurdu? Hadi gelin birlikte bakalım. Batu Bov Kıvıçkin, Muhammed Ali.
X-Max otoban, otomat, S L X Sonic Up. Bunun Air Max fazlasıyla deli dost. Bir odada iki bayan, ikisi de Air Force.
Köşedeyim dedim sana daha yeni nerede? İki kelam iki silah ikisi de bende. Konuşuyordunuz sizi göremedim hani. Pat pat kroşe bu Muhammed Ali. Muhammed Ali pat pat kroşe Muhammed Ali.
Ege, Tara Tokel.
Wow, yalan söyleme bebek, bu fark edilir. Odam sanki otopark, bütün motorlar park edilir.
Barbie, Bekom, No Cigarette.
Soğuk beden sıfır santigrat. Görür görmez oldum astigmat. Yüksel birden gözler birden uzak. Duydum beni değişti birden surat. Paşadan piyasana drop money tam gaz. No cigarette baba no cigarette. Yolculuk var paşa boy planet. Gözler parlak kafa hep dinamik. Backwood baba pür no cigarette.
Kurulu fabrika, yerim en tepe bir üstü şahika. Oradaysa takımım değerli antika. Sağ omuzum bir I G'ye yadigar. Listende olmamak ne manidar.
Evet dostlar, böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız ve videoların size hitap ediyorsa bir takibinizi alırım. Ben Furkon. Al Furkon.